Kimse bir şey değiştirmesin. Ya Bay Yuvan. Gitti değiştirdi ya. Şimdi
Ya sen ilk oyun ne ölüyorsun? İlk oyun ilk saniye niye kill alıyorsun ya?
Abi beni zaten oyun başlar başlamaz öldürdü.
Hatırlatmasaydı.
O kadar saçma bir killdi ki.
İşte
bak İlkan hatırlatmasaydı report olayını Didem'den
çok kötü oynadın Semih. Senden beklemeyeceğim derecede kötüydü yani o kill.
Kanka aslında iyi play. Aslında iyi play.
Hiç iyi play değil. Abi elektrik sabotajında elektrik sabotaj düzeltme yerinin önünde adam öldürmek nedir amına koyayım oyunun başı ya.
Kanka bak oluyordu.
İyi play dediğin 2 IQ play bu arada. Ha elektrikleri keseyim de burada çözenler kalabalık yapınca birini öldüreyim ha.
Öyle bunlar ya.
Kusura bakma ya.
Başla.
Hayır. Ne demek oğlum, ne kusur, oyun oynuyorsun.
Ben oyundan soğudum şu an.
Kusurunuz.
3 kişi vardı, taktı bıçağı sen gitmişsin.
Ya bırak.
İsmet özür dilerim senden.
Neyse hızlı hızlı bulayım. Hızlı hızlı bulayım. Hızlı hızlı bulayım. Üzülmeyin lan, üzülmeyin. Abi yine verdiler ya şunu ya. Abi light sabotajı. Tamam okey, güzel bir sabotaj gerçekten. Yapana edene helal olsun da. Sen kaçta ara. Yuvan Didem ikilisi burada. Kahpe storage'da. Şuradan yapmak bu kamera görevini herhalde benim fantazim olabilir. Hasan Can'a gittiğimde söyleyeceğim. Okey. Güzel, güzel, güzel başladık, güzel başladık. Hayret, aşağıdakilerin hepsi sağ salim geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Semih 67 Medbay'e girdi. Ne oluyor? Amına koyayım, korkuttun beni Semih.
Alo.
Evet.
Evet.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Alo.
Navigasyonda buldum ve kimse yoktu.
Navigasyonda buldun ve kimse yoktu.
Evet.
Tamam.
Kafeteryanın oradan beri gittim navigasyona. Yani yukarıda kimse yoktu. Eğer aşağıdan biri geliyorsa büyük ihtimalle odur.
Bir şey sormak istiyorum. Yaklaşık bir dakikadır navigasyona uğrayan var mı? Bir dakikadır.
Hayır.
Yok.
Ben Med Bey oradan aşağı, Upper'dan elektrikten çıktım.
Valla ben sol taraftayım.
En son yani şöyle bir claim verebilirim. Alakasız gelebilir size. En son İsmet'le ben Semih'i orada yalnız bıraktık navigasyonda. Belki biri gelmiştir orada kökleyip kaçmıştır.
Navigasyonda mı?
Navigasyonda da kimse kalmamış.
Ben Semih'e verdim bile, düşünmüyorum.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Ya nasıl sinirlendim.
saniye.
Evet Semih.
Ya evet söyle Semih, ne söyleyeceksin söyle.
Navigasyona yeni giriyordum, bu bir. İkincisi beni Esoy Matt Bey'de gördü ışık kapanırken. Sonra Dayiko da kafeteryada yeni koşarken orayı gördü.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben oyun başında dedim. Hatta alakasız bile olabilir.
Ben Semih'i bir sorguya
Sen niye bu kadar yükseldin?
Oyun başında- Oyun başında-
Ben Semih'i bir sorguya alabilir miyim?
Evet.
Kimi?
Semih'i. Semih.
<laughs> Al kanka sen nasıl?
Semih.
Evet.
Medbay'e girdiğinde ne yaptın?
Benim ETA görevim vardı orada. Bastım. Tam çıkarken, girerken Eso çıkıyordu oradan. Eso beni orada gördü. Bu bir. Ve ışıklar kapalıydı. Eso'yu da kesebilirdim orada. Kapalıyken işte.
Esra doğru mu bu?
Sonra
Evet.
Sonra bir buçuk dakika önce
Doğru.
Sen neredeydin Esra?
beni baktıklarında
Oğlum
Ben Medbay'e girdim. Zaten senin önünden girdim. Orada elektrik başladı. Medbay'de şey yaptım. Etayı yaptım. Oradan çıktım. O arada Semih giriyordu. Oradan da diğer taraftan Upper'ın oradan aşağı doğru indim. Elektriğe gideyim derken zaten fix light açılmıştı. Yine de fix light var diye kill var mı diye girdim.
Kanka bir şey diyeceğim.
Yoktu. Zaten oradan da ayı çıkıyordu.
Aynen, ben de öyle.
Kanka oyun başındaki claim'i söylüyorum. Çocuk şu an bak daha yeni geldim ben oraya falan diye yükseliyor durduk yere. Neden peki?
Ben Semih'e bir şey sormak istiyorum.
Boş boşuna claim atıyorsun.
Eğer mümkünse.
Oyun başında dedim oğlum. Ha, boş claim değil. Biz seni navigasyonda bıraktık İsmet'le.
Efendim?
Belki biri geldi orada kestin amına koyayım. Bayağıdır da kimse gitmiyor belki navigasyona.
Ya Semih ya.
Ben reaktör görevi yapıyordum, hatırlıyor musun?
Allah Allah.
Gördün beni de.
Evet gördüm evet. Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Semih orada reaktörde.
Self olma ihtimali var mı?
Efendim?
Efendim?
Self.
Olabilir çünkü o tarafta ben de görmedim. En son
Ben admindeydim. İlk beni adminin orada gördüm. Kart çektim.
Adminde benim.
Çok oldu ama.
Tamam işte adamı kesip
Tamam.
Çok oldu göreli.
Hayır ben dışarı çıktım. Kafeteryanın oradan gidecektim navigasyona.
Ben
Sonra ışık kesildi. Işık açılınca da navigasyona gittim.
Dur, dur. Bende bir iki tane claim daha var. Geleceğim.
Neyse bakalım.
Ya bu çocuk kanser amına.
Niye şimdi gelmedin?
Zaman yoktu dayı. Ne yapak?
Ya sen hangi dayının chatinde kime racon kesiyorsun ya? Ha? Kardeş.
Ha kardeş. Deba.
Şöyle. Ben navigasyondan çıktığımda direkt security'ye koştum. Kim kamerada diye. Çünkü ilk 15 saniye oyununda kamera açıktı. Orada beni ayıcık gördü. Onun için gelmiştim ben. Sonra işte 3 saniye,
Ben Semih'e veriyorum bu emergency call'a bastığı için.
bir saniye. Ve ben navigation koşarken Efe de o taraftan geliyordu. Ve Didem girerken gördüm.
Ama ben de şöyle bir info vereyim. Semih ben reaktörde görev yaparken durdu. Durduğu anda hatta bir saniye sonra falan bir anda oksijen sabotajı başladı.
Ya Semih alsın ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Semih alsın rahat uyuyor.
Bu çok imposter hareketi ya. Yani dağılan tartışmanın üstüne
Ben
Kanka
tekrar emergency call basmak.
Semih olup olmadığını bilmiyorum.
O kadar amatör değiliz artık, yapmayın.
Öyle mi? Az önce elektrikte öldürdün de beni.
Şöyle bir şey diyeceğim.
Ya.
Aynen kanka.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
Aynen.
Evet İsmet.
Tabii.
Semih'i asalım zaten kazanacağız Görevleri yapıyoruz.
Astık zaten, Tamam.
İki tane beceriksiz imposter var.
Yine İsmet'le beraber Semih oldu galiba. Neyse bakalım.
Ya görevleri yapmazsan nasıl kazanacaksın?
İşte yapma kanka.
Ya patır kütür görev. Başka bir şey yok. Patır kütür görev abi. Mert birini öldürmedin değil mi orada? Korkutma beni. Tamam. Nice. Admin'dekileri de yaptık mıydı? Biz bu işin sonucunu belirleriz. İstediğin kadar kom sabotaj ver. İki görevim var. İkisinin değerini biliyorum. Ver. Sonsuza kadar ver. Emir'le Ayıcık beraber. İlkan'la Esoy full beraber geziyor. Double kill almaya çalışıyor olabilir mi? Emir Ayıcık'ı öldürmüş olabilir mi? Kafamda deli sorular. İsmet beni peşliyor olabilir mi?
Ben report yiyordum.
Kim?
Ya.
Kimi kestiniz lan sonunda?
Ben de Esra.
Senle Esra değil mi?
Aynen kanka.
Çok eğlendim.
Çok eğlendim ben.
Ben anlamıştım fazla.
Sırtımdan bıçaklandım.